Eğitimine hoş geldiniz. Ben Dolunay Özeren. Bilkent Üniversitesi İktisat Bölümü öğrencisiyim. Burada görmüş olduğunuz grafik sıfırdan kurduğum Gittigidiyor mağazamın bir yıllık satış grafiği. Ve görmüş olduğunuz üzere düzenli olarak artan bir ciro söz konusu. Peki bu ciroyu nasıl yaptım? Ürünleri nasıl üst sıraya çıkartıp satışlarımı arttırdım? Rakiplerimi nasıl önüne geçtim? Bu süreç içerisinde kendi kullandığım özel tekniklerim nelerdi? Gittigidiyor algoritması nasıl çalışır? Bütün bunlardan kursumuz boyunca bahsediyor olacağım. Peki burada görmüş olduğunuz iki tane büyük düşüş var. Bu iki tane büyük düşüşün sebepleri nelerdir? Bunlar benim yapmış olduğum on binlerce liralık büyük hatalar. Bu hataların aynısını siz de yapmayın diye eğitimde detaylı olarak paylaşıyor olacağım. Öncelikle Gittigidiyor diğer pazar yerlerinin aksine şirket kurmadan satış yapabileceğiniz bir platform. Tek gereken hukuki yükümlülüklerinizi öğrenmek ve vergiden nasıl muaf olacağınızı bilmek ki bunlardan kursumuzda bahsediyor olacağız. Bundan sonra artık şirket kurduğunuzda yüz bin liradan başlayan KOSGEB desteklerini nasıl alabileceğinizi ve bu sayede şirketinizi nasıl büyütebileceğinizden bahsedeceğiz. Bundan sonra da İŞKUR desteklerinden bahsediyor olacağız. Bu sayede şirketinizin personel maliyetlerinin bir kısmını siz karşılarken bir kısmını devlet karşılayacaktır ve daha karlı bir işletme olacaksınız. Eğitim boyunca pazarda satış potansiyeli olan ürün nasıl bulunur, nasıl tedarik edilir, ürün nasıl listelenir? Mesela burada görmüş olduğunuz gibi otuz saniye içerisinde hiç Photoshop kullanmadan tam profesyonel ürün görselleri elde ediyoruz. Aynı zamanda Gittigidiyor da başarılı satış unvanı nasıl kazanılır, nasıl günün fırsatına girersiniz, nasıl yıldız fırsata çıkaraktan satışlarınızı daha da arttırırsınız. Peki benim kullandığım özel teknikler ve stratejiler nelerdir? Bütün bunlardan bahsediyor olacağım. Ayrıca burada görmüş olduğunuz örnek ürün analizi videolarıyla bütün kursu tekrarlayacağız ve yeni stratejiler öğreneceğiz. Kurs boyunca burada görmüş olduğunuz soru cevap butonundan bana ulaşabilir, aklınıza takılan her yeri sorabilirsiniz. Kursu bitirdiğinizde siz uyurken bile çalışan, Türkiye genelinde satışlar yapan bir Gittigidiyor mağazasını nasıl açabileceğinizi ve büyütebileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Aynı zamanda bitirme sertifikası da elde edeceksiniz. Bir sonraki videoda müfredattan bahsediyor olacağım. Bu şekilde eğitimi daha detaylıca görebilirsiniz. Görüşmek üzere.